İmdat, yardım edin, yardım edecek kimse yok mu? Lütfen yardım edin, çok korkuyorum anneciğim, imdat.
Hebele hübele hebele hübele hebele hebele hebele.
Zengin amca, zengin amca yardım et, babam yine kafayı yedi, inanamıyorum, ne oldu onu bilmiyorum.
Arda ne diyorsun? Sakin ol, tamam tamam, geç içeri, ben babanla konuşacağım, tamam mı? Allah Allah, ne oluyor arkadaşlar bu fakire ya?
Tamamdır, sağ ol zengin amca.
Hebele hübele örümcek böcek buraya gel.
Fakir, fakir yine ne oldu sana? Kendine gel artık kardeşim. Sana diyorum, oğlun o senin. Oğlun ne örümcek böcek. Çabuk kendine gelmelisin.
Fakir örümcek böcekte oyun oynamak, sen buna karışmamak.
Eyvallah olsun, bu iyice kafayı yemiş arkadaşlar. Bu düzelmemiş miydi ya? Kısa bir ara Minecraft Fatih ailesi. Tekrardan challenge bölümündeyiz. Herkes o hızlı parmaklarını hazır tutsun. Çünkü 3 saniye içinde videoyu beğenip abone olanlar yoruma ben yaptım yazıyor. Ve kocaman bir Herobrine kalbi kazanıyor. Hazırsanız saymaya başlıyorum. Hop 1, 2 ve 3 bitti arkadaşlar. <laughs> Bakalım kimler yapabildi. Yorumlarda görüşürüz. Macera devam etsin.
Demek öyle. O zaman sen şimdi görürsün. Beni çok kızdırdın.
Ne? Oha ulan yanında beyzbol sopası mı taşıyorsun? Sakin ol fakir, sakin ol.
Sen şimdi hemen önümden çekilmek. Fakir seni dövmek.
Aa!
Küçük böcek neredesin? Neredesin küçük böcek?
Anneciğim, arkadaşlar çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Ha, yukarıdan ses mi geldi?
Olamaz arkadaşlar, buraya geliyor. Hemen saklanacak bir yer bulmalıyım. Nereye saklanmalıyım? Şu sandıkların içine. Yok, orası olmaz. Hemen bulur şu masanın altı. Hemen çıktığı gibi görür. Olamaz arkadaşlar. Hemen şuraya şöyle saklanayım anneciğim. Korkuyorum anne. Evet galiba burada güvendeyim arkadaşlar. Anneciğim olamaz, ne oluyor?
Seni küçük böcek.
Yardım edin, imdat. Arkadaşlar buraya kadarmış. Hakkınızı helal edin.
Ne güzel seninle beraber uçacaktık.
Ya babacığım anlamıyor musun? Biz kuş değiliz. Nasıl uçalım? Kafayı yedin iyice.
Kes sesini. Şimdi görürsün sen.
Yeter bu kadar yeter fakir amca, ne yaptığını sanıyorsun sen? Odamı mahvettin, duvarlarımı kırıyorsun.
Ha, bir küçük böcek daha. Ha, sen şimdi görürsün küçük böcek seni.
Aa!
Al bakayım sana. Sen nereye kaçıyorsun? Kaçma, buraya gel sana diyorum, yakalayacağım seni.
Olamaz ulan, Arda'yı kurtarmak için dayağı yiyen ben oldum.
Olamaz arkadaşlar, yakalayacak beni, yakalayacak beni. <laughs> Saklanacak bir yer bulmalıyım. Evet, nereye saklanacağım arkadaşlar? Nereye saklanacağım? Olamaz, peşimde.
Neredesin küçük böcek?
Beni gerçekten böcek sanıyor, örümcek sanıyor. Bir dakika, şurada bir tünel var. Evet, şu tünele doğru gitmeliyim. Bakayım. Arkadaşlar bu tüneli buraya kim koydu ya, Allah Allah. Ha, hayır olamaz. Burası çıkmaz tünelmiş. Olamaz. Babam gelmeden hemen buradan ayrılmalıyız arkadaşlar. Yoksa beni burada sıkıştırır. Evet, acilen buradan çıkmalıyız. Zaten hayır olamaz, artık çok geç.
Küçük böcek tuzağıma düştü.
Küçük böceği uçması için apartmandan atacağım.
Ne apartmanı, ben uçma bilmiyorum. Sadece tırmanabiliyorum.
Gel buraya küçük böcek, oyun oynayacağız.
Arkadaşlar şimdiye kadar hepinizi çok sevdim. Kendinize çok iyi bakın. Benden bu kadar galiba. Hüsamettin, Hüsamettin iyi misin? Sen de nereden çıktın?
Arda abi sakin ol, sana yardım edeceğim. Şimdi seni buradan ışınlayacağım. Babamın hayal dünyasına gideceksin.
Ne hayal dünyası ya? Ne sayıklıyorsun sen?
Şimdi anlarsın. Abrakadabra.
Ne oluyor Hüsamettin, ne yapıyorsun?
İşte bu kadar. Arda abim babamın hayal dünyasına gitti. Böylelikle onu oradan kurtarabilir.
Küçük böceği yolladım. Onun yerine seninle yetineceğim.
Üzgünüm babacığım. Her şeyi seni kurtarmak için yapıyoruz. Hoşça kal.
Ha, nereye kayboldun küçük velet? Soracağım size gününüzü.
Neredeyim ben? Olamaz. Arkadaşlar Hüsamettin beni babamın hayal dünyasına ışınladı. Galiba babamın hayal dünyasını temizlemeliyiz arkadaşlar. Umarım babamın hayal dünyası çok da tehlikeli değildir arkadaşlar. Bence değildir yani, niye tehlikeli olsun ki, öyle değil mi? Çok eğlenceli şeyler vardır. Hayır olamaz, zombileri kastetmiyordum ben. Arkadaşlar nasıl geçeceğim ben oradan? Bu da ne? Bir garaj var. Hemen bakalım şu garaja. Minibüs mü? Allah Allah, hayal dünyasında minibüsün ne işi var babacım ya? Evet, burada da bir benzinimiz var. Hemen şu benzini alalım arkadaşlar. İhtiyacımız olacak. Ulan nereden dolduruluyor bu? Hemen bulmamız lazım. İşte burası. Hop şöyle iç bakayım güzel minibüs. Beni karşıya geçirmen lazım. Yoksa mahveder o zombiler beni. İşte bu kadar. Hazır mısınız bakalım? Evet, şimdi o zombilerin arasından geçeceğiz. Hop şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, umarım bana çok fazla böyle saldırmazlar. Merhaba zombiler, olamaz, hepsi geliyor arkadaşlar, olamaz. Hemen şöyle geçelim. Hop şöyle. Tamamdır, bir önce buradan kaçmamız lazım. Gelmeyin gelmeyin, tamamdır. <laughs> Son anda kurtulduk. Şunlara bakar mısınız? Bir an var ya resmen gözüm karardı ya. Evet, sırada ne varmış? Burası da neresi? Ben burayı nasıl geçeceğim şimdi? Burada bir basamak var ama. Ulan tepeye bakayım, kafama bir şey inmesin. Neyse basacağız arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ha? Ne oldu? Sanki evet bir zıplama desteği geldi. Bu harika. Hemen buradan gidiyoruz arkadaşlar. Hop şöyle. Tamamdır, şuraya da uçalım. Olamaz, hop şöyle şurayı da, bu gerçekten çok zevkliymiş. Şöyle şuraya da uçuyoruz. Hop daha ne kadar uçacağım anlamadım ama. Şunu da şöyle uçtuk mu? Evet bir merdiven var. Zıplama desteği bitmeden ulaşmamız lazım oraya arkadaşlar. Hop bu da tamam. İşte bu kadar. Hayır olamaz. Lav var anneciğim anneciğim, yanmıyorum. Bu bildiğim fakir almış ya. Hop şöyle de gidelim. İşte kapıyı da açtık. Bu kadar. Ha?
Bu lazerler de ne böyle? Bir lazerimiz eksikti, inanamıyorum ya. Bakayım, altın mı? Ulan baba gerçekten niye böyle zengin değilsin, fakirsin ya? Hep hayalinde zenginsin, şuna bakar mısınız? Arkadaşlar buradan nasıl geçeceğiz ya? Bir dakika. Galiba kolay yolunu buldum. Hop şöyle gidelim, tamamdır. Ulan ne kadar akıllıyım ya. Al sana lazer işte. Babam yanları gözden kaçırmış yani, hayal edememiş o kadarını. Evet. Burada bir sürü basamak var ve gidiş kapalı. Buranın renkleri niye farklı böyle? Neyse şunların üstüne biraz gezinelim bakalım arkadaşlar. Hop şöyle, evet evet, hadi bakalım. İşte bir tane şalter geldi. Bakalım bu şalter, işte iki tane şalter, tamamdır arkadaşlar. Öyle sanıyorum ki bir şalter buraya, diğer şalter de buraya. Evet şöyle bir tane basalım. Oha gördünüz mü, açıldı biri. Şuna da basalım ve ikincisi de açıldı. Yani kabul etmeliyiz ki bu gerçekten çok zekice, öyle değil mi? Elimle tutayım lazım mı olur? Tutayım bari bakayım neymiş bunlar böyle. Bakalım bu kılıçlar neye lazım olacakmış derken hayır, zombiler. Bunlar bizim zombi çetesinin elemanları değil mi ya? Evet arkadaşlar hepsi burada. Şöyle gidelim. Gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Arkadaşlar burada görünmez bloklar var. Doğru yolu bulmalıyım o zaman. Bakalım işte burası boş. Hadi bakalım böyle mi gidiyoruz? Şöyle zıplayalım, işte bu kadar. Ne bakıyorsun lan? Oha <laughs> ne biçim uçurdum, tamam der. Tamam şimdi sıradaki yeri bulacağız. Evet arkadaşlar şöyle, evet işte burası. Sen ne bakıyorsun lan? Al bakayım sen de. Oha bu tek de gitmedi, bu da tamam der. Hadi yolumuza devam ediyoruz. Evet hemen şu merdivenden de şöyle çıkalım. Orada da zombi zombi var arkadaşlar, işte böyle. Hiç aşağıya inmeden atladım. Bakalım işte nereye gidiyorum, hiçbir şey anlamadım. Aa, olamaz, şöyle gidelim. Ulan nerede buranın geçişi? İşte buldum arkadaşlar, buranın geçişinde. Hop burası da sonuncusu mu acaba? Şöyle gidelim, işte burayı da buldum, merhaba.
Hoş geldin, karnım da çok acıkmıştı.
Ne? Ulan oradan bakınca yemeğe mi benziyorum? Olamaz, buradan da geçiş yok arkadaşlar. Şuradan da bir tane geçiş bulmalıyız. İşte burası, al bakayım sana da. Hop şunu da şöyle al, bu iki. İşte bu kadar, güle güle. Evet acaba sırada ne var? Bu toprakları tek tek elimle mi kazacağım, ne yapacağım ya? Umarım sandıkta işe yarar bir şey vardır. İşte bu. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar ultra süper çok güçlü elmas kürekler. Hadi yolumuza devam ediyoruz. Hop şuna bakın, çok hızlı değil mi bu? Harika gerçekten. Şöyle gidelim. Hop keşke bunu da hayal dünyasından çıkarabilsek arkadaşlar. Hop şöyle gidelim bir de. İşte bu kadar. Hop nereye gidiyor burası? Olamaz. Yol bulmalıyız. İşte bulduk. Göründüğü kadar da zor değilmiş. Ya da ben çok akıllıyım. Evet bakalım. Hop şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Bu birincisi. Bu ikincisi. 3. Hadi az kaldı, lava düşemeyiz. Yoksa babamın hayal dünyasından asla çıkamayız. İşte böyle. Lan burası nereye gidiyor? Arkadaşlar ah, olamaz. Bu babam değil mi? Ne yapıyor orada?
Ve gözleri normale dönmüş. Herhalde bu deli olmayan babam, onu kurtarmalıyız. Hadi iş başına. Ha? Bu sandık boş. Of ya, ya bana saldırsa kendimi savunacağım bir şey olması lazım mı? Bunlar buna yetmez ki. Çok büyük gözüküyor. Hadi bakalım gidiyoruz. Hop, olamaz, yandan bir şeyler atmasın bana, ok atmasın, işte bu kadar. Merhaba babacığım, sakin ol, niye üstüme geliyorsun?
Beni buradan çıkaramayacaksın Arda, anladın mı? Çıkmayacağım buradan.
Ama senin geri dönmen lazım. Senin deli halin var ya, bizim canımızı okudu resmen ya.
Çıkmayacağım diyorum, göstereceğim. Sen de burada kalacaksın benimle.
Arkadaşlar hayal dünyasında hiç kimse normal değil. Onu yenecek bir şey bulmalıyız. Bir dakika. Örümcek ağ mı? Örümcek ağ bana vız gelir tırıs gider. Oha, kim vurdu bana? Hemen şunları şöyle alalım arkadaşlar. Evet, şunları da hemen şöyle bırakmamız lazım. Bunlar bizim daha çok işimize yarayacak. Hop şöyle. Üzgünüm babacığım, seni buradan çıkarmam için bunu yapmam lazım. Al bakayım şunu. Şunu da al bakayım, tamamdır. Neyse arkadaşlar, galiba başardık. İşte bu kadar. Geçen sefer babamın beynine girmiştik. Bu sefer de hayal dünyasına girdik arkadaşlar. Umarım bu kez düzeltmişizdir. Yine yardımınız için çok ama çok teşekkür ederim. Desteğiniz olmasa asla başaramayız. Videoyu sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın, güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.